Efendim merhabalar. Hatırlarsınız geçmişte Erdoğan ne hata yapsa, AKP ne hata yapsa hataları bile bu adamlara yarıyor gibi yorumlar yapılıyordu ya da hatalarından bile çıkarımlar, kazanımlar elde edebiliyorlardı. Şimdi durum öyle bir noktaya geldi ki icraatlarından bile, yaptıkları hamlelerden bile, fırlattıkları çaydan, dağıtmaya çalıştıkları ranttan bile geriye negatif dönüşüm oluyor. Peki bunun izahı ne? Nasıl oluyor da ne yaparsa yapsınlar panik, çöküş devam ediyor? Bugün sizlere iki farklı anket şirketinin yaptığı çalışmaları mukayeseli olarak sunacağım. Aralardaki rakamları mukayese ederek sizlerle yorumlamaya çalışacağım. Tüm bunların üstüne AKP bu açmazdan nasıl çıkmaya çalışıyor? Yargıtay'da verdiği dua ile açılan, Yargıtay'ın açılan yeni binası ne anlama geliyor gibi önemli noktaları birlikte yorumlayacağız. Siz de sezinlemeye başlamışsınızdır. Bir panik havası var. Yaptıkları hamleler olumlu dönüşüm yapmadıkça yeni ve farklı hamleler yapmaya çalışıyorlar. Daha radikalleşiyorlar. Kimlik siyasetini sürekli size buradan ön plana çıkartacaklarını iddia etmiştim. Artık tamamen ona oynamaya çalışıyorlar. Kendi kendilerine muhalefet etmeye başladılar. İşte burası Avrupa'nın, daha dün bizim sayemizde Avrupalılar akşam rahat uyuyor diyen Erdoğan çıkıp burası Avrupa'nın göç deposu değil, herkes bunu bilsin gibi ifadeler kullanmaya başladı. Neden? Bu U dönüşünün nedeni ne? Bu U dönüşünün nedeni şu. AKP kitap okumaz. AKP elitleri eğitim almış insanlara bakmaz. Peki neye bakar strateji yaparken? Anketlere. Yani bu popülizmdir. Halk nereye gidiyorsa, halk ne istiyorsa biz ona onu veririz ama iktidardan inmeyiz popülizmidir. Onun için bir önceki yorumumda muhafazakar sokağa çok şiddetli bir şekilde şitayişte bulundum. Zira demek ki siz göçmen krizinde sesinizi çıkarttığınız gibi sesinizi çıkartmış olsanız, orman yangınlarında olduğu gibi sesinizi çıkartmış olsanız şu ülke şu hale gelmeyecekti. Bu adamlar demokrasiye inanmıyor, bu adamlar entelektüelizme inanmıyor, bu adamlar bilime inanmıyor ama bu adamlar çıkarcı, popülist ve siz birazcık doğru bir yerde durmayı başarabilseydiniz bunlar da kısmen daha doğru bir yerde durabileceklerdi. Yani bu çöküşün tek müsebbibi AKP ve Erdoğan veya da saray teşkilatı değil, siz de bu çöküşün bir parçasısınız. Genelde ben Metropoll şirketinin sonuçlarını yayınlamaya çalışıyorum. Zira Metropoll yıllardır takip etmeye çalıştığım bilimsel yöntemlerine İnandığım, soru sorma kabiliyetlerine güvendiğim bir şirket. Konda açıklarsa sonuç, Konda çok mütemadiyen sonuç açıklamıyor. Muhtemelen bir tek abonelerine veriyor onları. Onların sonuçlarını yorumlamaya çalışıyorum. Ama bu dönemde farklı finans yöntemleriyle özgür ve bağımsız kalmaya çalışan ya da bunu ciddi bir şekilde iddia eden Avrasya şirketi var. Bugün Avrasya şirketinin sonuçlarını Metropoll'ün ortaya koyduğu sonuçlarla birlikte yorumlamaya çalışacağım. Avrasya'nın soru sorma tekniği ve taktiği birazcık daha farklı. Şöyle bir soru sormuşlar. Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesini ister misiniz? Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesini ister misiniz sorusuna sadece %34 evet cevabını vermiş. %54.9 yani %55'i hayır cevabını vermiş. %11'e yakında kararsız bir kitle var. Şimdi burada bulunan bu %34, %10 da kararsız var. %10 kararsızın %34'ünü alsa bu yaklaşık %38'e çıkıyor Erdoğan'a olan destek. Çok ilginç bir rakam bu. Metropoll'ün de bulduğu rakam %38. Yani biraz sonra onu da söyleyeceğim. Diyor ki bugün Erdoğan'a görev desteği nedir diye sorduğu soruda çıkan sonuç %38. Demek ki burada bir sağlama var. İki farklı anket şirketinin sonuçlarını doğru okuduğumuz zaman aşağı yukarı aynı şeyleri bulduğunu görüyoruz. Aynı şeyler çıkmasa bile biri yanılıyor, biri doğrudur demem ben hiçbir zaman. Çünkü anket şirketlerine Türkiye'de bazı haksızlıklar yapılıyor. Anket şirketleri fotoğrafçı gibidir. Anın fotoğrafını çeker. O an yakaladığı anın fotoğrafını çeker. 3 gün sonra, 3 saat sonra farklı bir haber gelir, farklı bir rüzgar eser. O görüşler değişebilir. Burada en önemli olan şey şu, doğru denekleri bulabilmek. Doğru denekleri bulabilirseniz buradaki sapma çok önemli değildir. Yani evet, gündem değiştiğinde bazı şeyler değişebilir ama çok önemli değildir. Metropoll'ün birkaç ay önce yaptığı, belki mütemadiyen yaptığı ama sonuçlarını açıklamadığı bir soruyu Avrasya bu ay kitlelere sormuş. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turda olası adaylar arasında hangisine oy verirsiniz diye bir soru sormuş. Kararsızlar orantısal dağıtılırsa, yani kitlelerin aldığı, adayların aldığı oy oranına göre kararsızlar da dağıtılırsa şu sonuç çıkıyor. Akşener ve Erdoğan karşılıklı aday olur ve ikinci tura kalırsa Akşener 54 alıyor, Erdoğan 46 alıyor.
Kılıçdaroğlu ve Erdoğan aday olursa Kılıçdaroğlu 54.2 alıyor, Erdoğan 45.8 alıyor. Aşağı yukarı Akşener'le Kılıçdaroğlu ikinci turda aynı oyu alıyor. İmamoğlu ve Erdoğan kalırsa İmamoğlu %59.5 alıyor. Mansur Yavaş da %58 alıyor. Düzeltiyorum. Evet, %58.1 alıyor. Yani 4 aday da ikinci tura kaldığında seçimi kazanabiliyor. Peki bu sonuçları benim nasıl yorumlamam gerekiyor? Bu sonuçları şöyle yorumlayabiliriz. Gerçekten bu rakamlar doğruysa, gerçekten saha çalışmaları bunu veriyorsa, Metropoll'ün sonuçlarında bu kadar yüksek çıkmıyordu muhalif adaylar. Ama değişmiş olabilir, zira Metropoll'ün parti sonuçları da değişti. Buradan yapacağımız ilk yorum şudur. Parti başkanları bu cumhurbaşkanlığını kimseye bırakmaz. Halk bana muhtaç kaldıysa, iş ikinci tura kaldığında anti AKP rüzgarla, anti Erdoğan rüzgarla ben seçiliyorsam derler, Akşener'de, Kılıçdaroğlu'da ikisi de aday olurlar. Her ikisi de taktiksel olarak şuna yarışır. İkinci tura ben kalayım, ikinci tura Erdoğan'ın karşısına ben çıkayım taktikleri yaparlar. Burada şüphesiz Kılıçdaroğlu stratejik olarak daha güçlü gözüküyor Meral Akşener'den. Neden? Zaten muhafazakar sokağın oylarını almaya başladı ve muhafazakar sokakta oy ikiye bölünmüş durumda olacak ilk turda Erdoğan ve Akşener arasında. Ama seküler sokağın tüm oylarını Kılıçdaroğlu alacağı gibi Kürtler aday göstermezse ya da HDP aday göstermezse Kürtlerin ciddi bir kısmının da MHP kökenli olduğu için Meral Akşener'e değil de ilk turda ikinci tura kalması için stratejik oy vererek Kılıçdaroğlu'na destek verebilir diye bir akıl yürütmesi yapıyorum. Yanılabilirim. Bu rakamlar üstüne sadece basit bir yorum yapmak istedim. Bu rakamların doğru olduğunu baz alacak olursak. Ne görüyoruz? Şunu görüyoruz. Bir kere artık Metropoll %38 buluyor, Avrasya %38 buluyor. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra Erdoğan'ın ulaşabildiği kitle %38. Bunun üstüne çıkabilmesi için yapabileceği hamleler sınırlı, ekonomiyi düzeltmesi çok zor, dış politikayı düzeltmesi çok zor, göç sorununu çözmesi çok zor. Ne yapacak demiştim size? Kimlik siyaseti yapmaya devam edecek, din üstünden, milliyetçilik üstünden siyaset yapmaya devam edecek. Başladı mı? Başladı ama onu yorumlamayacağım. Önümdeki rakamları sizler için okumaya devam edeceğim. Şöyle bir soru sormuş Avrasya. Sayacağım konularda hükümeti, Cumhurbaşkanını başarılı bulup bulmadığınızı söyler misiniz? Soru şu. Orman yangınlarına müdahalede %62 başarısız buluyor.
Mülteci kaçak göç ile mücadelede %75.9, %76'ya yakını başarısız buluyor. Kendi seçmeni de başarısız buluyor yani. Ekonominin yönetilmesi %65 başarısız buluyor. %27.9 başarılı buluyor. İşte bunlar kemikleşmiş Millet İttifakı'nın oy oranı. Ne olursa olsun kessen ayrılmayacak olan Millet, düzeltiyorum, Cumhur İttifakı'nın oy oranı %27.9. Ekonomiyi başarılı buluyor arkadaşlar. Kendilerini burada bize afişe ediyorlar. Bu oranın ne olduğunu görüyoruz. Cumhur İttifakı ne olursa olsun oradan kopmayacak kitle demek ki 27.9'muş. Neden? Şu ekonomiye güzel ve başarılı diyebilmek için radikal AKP'li, radikal MHP'li olmak gerekiyor. Bunun başka bir izahı yok. Peki genel olarak düşündüğünüzde AK Parti Erdoğan hükümetini başarılı buluyor musunuz? Tüm bunları alt alta koyduğumuzda, ama bunu neye göre tasnif etmişler? Burada güzel bir şey yapmışlar. Erken seçim isteyenleri bu soruyu sormuşlar önce ya da onu yayınlamışlar. Erken seçim isteyenlerin %86.1'i kesinlikle başarısız buluyor. Erken seçim istemeyenler, bu ne anlama geliyor? Çok radikal, kopmayacak olan AK Partili ve MHP'liler, Cumhur İttifakı'nın destekçileri, bunların %54'ü sadece, %54.3'ü sadece Erdoğan ve AKP'yi ya da MHP'yi başarılı buluyor. Bir başka önemli soru ise aynı soruyu, yani AKP ve Erdoğan'ı başarılı buluyor musunuz sorusunu ise erken seçim konusunda kararsız olanlara sormuşlar. Yani görüyorsunuz ne kadar geniş bir kitlem var. Yani bu kararsız kitlenin %60'ı Erdoğan'ı ve AKP'yi başarısız buluyor. Ne anlama geliyor bu biliyor musunuz? Kararsızların %60'ının bir daha Cumhur İttifakı'na dönme ihtimali yok. Kararsızları dağıtırken nasıl dağıtmamız gerekiyor sorusunu buradan çıkarım yaparak bir yol haritası çizebiliriz. Ve geriye kalan %40'ı da AKP ve Erdoğan'a destek vermiyor. Onların da %20'si yine kararsız, %20'si ise iktidarı başarılı buluyor. Bir baskın seçim olsa, bir erken seçim olsa oy oranları nasıl çıkar sorusunu sormuş Avrasya. Onların bulduğu oy oranını Metropoll ile birlikte mukayeseli okuyacağım. Avrasya AKP'nin oy oranını %28.3 bulmuş. Metropoll kararsızlar dağıtılmadan %25 bulmuş. Kararsız, protest oy, fikrim yok diyenler %20. Bunların sadece %18'inin, %20'sinin geriye dönebileceğini düşünecek olursak %20'nin %20'si yaklaşık 4 gibi bir rakam yapar. AKP 30'un altına inmiş. AKP 29'da, Avrasya'da 28-29 civarı bir şey buluyor. CHP'yi Avrasya %26.6 bulmuş. Bu oran Metropol'de oldukça düşük. %18.5. Kararsızlardaki payını muhalefete olan destek ya da anti-AKP üstünden okuyacak olursak CHP'nin oyu Metropol'de %23'lere, %24'lere belki çıkabiliyor. İyi Parti'yi Avrasya kararsızlar dağıtıldıktan sonra tabii %14 civarında bulmuş. Metropoll %11,5 bulmuş kararsızlar dağıtılmadan. Kararsızları dağıttığımızda %14'ün bile üstüne çıkma ihtimali olabilir İyi Parti'nin. İyi Parti küçük küçük de olsa büyüyen, üstüne koyan bir parti olarak gözüküyor. Merkez sağa doğru yürüdükçe merkez sağ tandanslı ve AKP'den kopan kitleyi kendisine çekmeyi başarabiliyor. Avrasya HDP'yi 9.6 bulmuş. HDP'yi kararsızlar dağıtılmadan Metropoll 9.8 bulmuş. Yani bu 11'lere kadar çıkıyor Metropol'de kararsızları dağıttığımız zaman. MHP'yi 7.1 bulmuş. Avrasya Metropol'e döndüğümüzde 8.9, kararsızlar dağıtılmadan, kararsızlar dağıtıldığında neredeyse %10'u buluyor MHP. Metropoldeki MHP oranı beni birazcık şaşırttı açıkçası. Bu kadar, yani %10'a yakın oy alması ilginç bir veri. Olabilir mi? Olabilir. Göçmen sorununa tepki olarak milliyetçi oyları toparlamış olabilirler. Deva'yı çok yüksek bulmuş Avrasya. Bence 5.8 gibi bir rakam çıkmış. Bu çok çok ciddi bir rakam. Daha önce ben Deva'nın 5.8'e ulaştığı hiçbir anketi görmedim. Bunun niçin altını çizdim? Deva'yı zira 0.7 bulmuş Metropoll. Arada %5'lik bir fark var. Bu korkunç bir fark. Bu kadar farkın çıkma ihtimali yok normal şartlar altında. Şimdi Deva'nın ben de daha hızlı büyüyeceğini tahmin ediyordum. Deva'nın büyümemesinin iki tane sebebi var. Bunun üstüne birkaç cümle söylemek istiyorum. Birincisi kemik kadronun ex-AKP'li oluşu. Geçmişlerinde AKP oluşu Deva Partisi'nin çok ciddi bir şekilde büyümesine engel olan en önemli etkenlerden bir tanesi. İkincisi ne? İkincisi şu. Yani Deva Partisi çok doğru şeyler söylüyor. Bilime, akla yatkın şeyler söylüyor. Ama Türkiye'de liberal politikaların alıcısı çok düşük. Yani Türkiye'de milliyetçilik, din üstünden siyaset, muhafazakarlık üstünden siyaset, merkez sağ değerler üstünden siyaset yapmadığınız zaman o bilimsel liberal verilerin alıcısı çok çok az. Deva Partisi bu seküler, bu liberal, bu şeffaf duruşuyla Türkiye için bir kazanım olabilir. Ama merkez sağ üstünde bu gidişatla çok etkili olma ihtimali Olmadığını düşünüyorum. Şimdi gelelim şu fotoğraf karesine. Nedir o fotoğraf karesi? O fotoğraf karesi şu. Erdoğan Yargıtay'a yeni bir bina yaptırdı. Kendi cebinden parasını verdi. Şaka yapıyorum. Vergilerinizle tabii ki Yargıtay'a bir bina yaptırdı. Oranın açılışına bir sultan gibi gitti. Yanına sanki Şeyhül İslam'ı var. Bir tarafına Şeyhül İslam'ı aldı, bir tarafına da Yargıtay Başkanı'nı aldı. Osmanlı padişahları gibi bir poz verdi. Ve Yargıtay binasını ellerini açıp dualarla yaptılar. Şimdi diyeceksiniz ki muhafazakar kitle, bunun ne sakıncası var? Bunun sakıncası şu. Sakıncalarını tek tek sayayım. O kadar çok sakıncası var ki. Siz gerçekten adil, böyle kılı kırk yararcasına hassas, helale harama dikkat eden, şeffaf bir yargı oluşturmuş, efendime söyleyeyim bağımsız yargıya çok önem veren, çıkarları için yargıya direktif vermeyen, kendi yandaşlarını yargılatmayan, onları koruyan, kendi ailesine dokundurtmayan bir hükümdar olsanız, bir yönetim şekli olsanız, bir karar alma mekanizması olsanız ben şunu diyebilirim. Ya hadi bunu da mazur görelim. Siz tüm bunların aksini yaparken, adalet yerine zulüm dağıtırken, tüm yolsuzluk dosyalarını kapatırken, somut delilli itirafların üstüne gitmezken, sadece partili yargıçları ön plana çıkartıp kendi dosyalarınızı orada aklarken, binlerce gence en ufak bir sosyal medya paylaşımından dolayı ceza verip onları işsiz bırakırken, KHK ile yüz binleri işsiz bırakıp sırf ekonomik çıkarlarınızdan dolayı EYT ile kitleleri ortada bırakırken, bu listeyi uzatabilirim. Bir de bunları Diyanet İşleri Başkanı'nın duasıyla ve o fotoğrafla izah ederseniz insanlar sizden duyduğu nefreti dinden de duymaya başlarlar endişesinden dolayı şunu söylüyorum. Bu fotoğraf gerçekten çok tehlikeli. Bu fotoğraf gerçekten çok sakıncalı ve gördüğümüz şey şu, bu anket verileri üstüne anketler çöktükçe Erdoğan kimlik siyasetine, din üstünden siyasete, milliyetçilik üstünden siyasete sarılmaya devam ediyor. Bu fotoğrafla birlikte aslında muhafazakar sokağın tüm kredisi yok ediliyor, tüm kredisi ortadan kaldırılıyor. Geldiğiniz nokta budur. Bu hafta sizlere, bu videoda sizlere Avrasya şirketi ile Metropoll'ün bulduğu sonuçları mukayeseli olarak yorumlamaya çalıştım. Ve bu yorumlar üstünden özetle şunu söyledim. Buradan Erdoğan ve AKP için bir çıkış yok. Serbest düşüş başladı. Bu serbest düşüşü durdurma ihtimalleri yok. Ya bir çılgınlık yapıp hukukun dışına daha fazla çıkacaklar ya da kimlik siyaseti üstünden, din siyaseti üstünden yollarına devam edecekler. Bu da bence çakılmayı daha da derinleştirecek. Zira muhafazakar kitle de feryat etmeye başladı. Bu haftaki yorumumuz buydu. Size şu soruyu soracağım. Siz Erdoğan'ın yerinde olsaydınız ne yapardınız bu verilerden sonra? Nasıl bir yol haritası çizerdiniz ve ülkeyi nasıl bir sürece sokardınız? Sizin fikrinizi duymak istiyorum. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.